Herkese merhaba. Süper bir video ile karşınızdayız. Hudutsuz Sevda yeni bölümde neler olacak? Asiye diziden ayrıldı mı? Ceylan Asiye'ni vurduktan sonra neler yaşanacak? Ceylan'ın kardeşi diziye geldi mi? Zeynep hamile olduğunu Halil İbrahim öğrendi mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Asiye diziden ayrıldı. Ceylan Asiye'ni vurduktan sonra Zeynep tutuklandı. Ceylan'ın kardeşi diziye geldi. Zeynep hamile olduğunu Halil İbrahim öğrendi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.